Muhterem Müslümanlar, işte okumuş olduğumuz ayeti kerime Allah'ımız Celle Celaluhu bizi uyarıyor. Yahudi ve Hristiyanlar gibi siz de onlar gibi kalpleriniz katılaşmasın diyor Cenab-ı Allah. Bol bol Kur'an okuyun diyor. Bol bol Allah'ı zikredin. Bol bol kaza namazlarımızı kılalım. Allah'a dönelim. Her an ölüm bize yakın. İşte okuduğum ayeti kerime Allah'ım öyle buyuruyor. Elem ye'ni lillezîne âmenû. Vakti zamanı gelmedi mi iman etmiş olanlar için diyor Cenab-ı Allah. En tahşâ kulûbum li zikrillah. Allah'ı zikretme zamanı. Ve mâ nezele minel hak. Hak olan Kur'an'a karşı bol bol Kur'an okumak zamanı gelmedi mi? Ve lâ yekûnû olmayın diyor. Olmasınlar diyor Cenab-ı Allah. Kellezîne ûtül kitâb min kabl. Sizden önce, Kur'an'dan önce Tevrat ve İncil inmiş olan Hristiyan ve Yahudiler gibi olmasınlar diyor Cenab-ı Allah. Olmayın diyor Cenab-ı Allah. Peki neden onlar gibi olmayın diyor Cenab-ı Allah? Fetâle aleyhimül emedü. Onlar üzerine uzadı diyor Cenab-ı Allah. Emedü diyor. Zaman diyor, emeller, zaman uzanınca bu zamanlar içerisinde dünyalığa daldılar. Yahudi ve Hristiyanlar dünyalık planları yaptılar. Ahireti unuttular. Allah'ın gönderdiği İncil ve Tevrat'ı terk ettiler. Kendi nefislerine uydular. Plan yaptılar muhterem Müslümanlar. Dünya planı, dünyevileştiler. Onun için diyor ki Cenab-ı Allah, sizden önce Tevrat ve İncil inmiş olan Yahudi ve Hristiyanlar gibi olmayın. Peki böyle zaman uzayınca ne oldu peki? Fakaset kulubuhum. O Yahudi ve Hristiyanların kalpleri katılaştı. Katılaştı mı bir kalp namazdan zevk almaz. Katılaştı mı bir kalp zikretmek zor gelir. Kahve kolay gelir ama cami sıkar, medrese sıkar. Kalplerimiz katılaştı muhterem Müslümanlar. Planlarımız dünya oldu. Ahireti unuttuk. Kabir var mı yok mu? Mahşer var mı yok mu? Sırat bizim için var mı yok mu? Unuttuk muhterem Müslümanlar. Onun için ne olur? Tövbe edelim, Allah'a dönelim inşallah. Bol bol Rabbimizin kitabını okuyalım. Hadis-i şerifte okuduğum gibi demirin paslandığı gibi kalpler de paslanır. Ma cilauha ya Resulallah, peki kalplerin cilası nedir? Tilavetül Kur'an ve zikrül mevt. Kur'an okumak ve ölümü hatırlamak. Bol bol Kur'an okuyacağız, bol bol Kur'an okuyacağız. Kalplerimiz cilalanacak inşallah. Kalplerimiz nurlanacak. Nurlu kalplerle inşallah namaz kılacağız. İşte o zaman namazlardan zevk alacağız. Vallahi billahi balığın suda durduğu gibi biz de camide rahat duracağız. Kalbimiz sıkışmayacak.
Zikredemiyoruz, elimize tesbih alamıyoruz. Bir 100 defa selavat getiremiyoruz. Bir istiğfar getiremiyoruz. Çünkü kalbimiz sıkıyor. Stres içerisindeyiz. Bunalım içerisindeyiz. Halbuki Allah elâ bi zikrillah tatmainnul kulub. Kalpler ancak Allah'ı zikretmekle mutmain olur. <clears throat> Allah'ı zikredeceğiz muhterem Müslümanlar. Şu 5 vakit namazı hakkıyla kılabilmemizin yolu çok zikirden geçiyor. Çok zikir yaparsak, antrenmanlı olursak, bir futbolcuları düşünün. Sahaya çıkmadan <clears throat> önemli bir yerle oynayacakları zaman bir hafta kampa çekiliyorlar. Kendilerini motive ediyorlar, hazırlıyorlar. Biz 5 vakit namaza geliyoruz, hazırsız geliyoruz. Ondan sonra 5 vakit namaz bize fayda vermiyor. Bizi kötülüklerden uzaklaştırmıyor. Halbuki Allah ne diyor? İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Namaz fuhuşattan, münkerden nehyeder, uzaklaştırır. Hani bizim namazımız faizden bizi uzaklaştırmıyor? Hani bizim namazımız <coughs> küfretmekten bizi uzaklaştırmıyor? Hani bizim namazımız zinadan, içkiden bizi uzaklaştırmıyor? Çünkü namazı huşu içinde kılamadık ki zevk alalım da onları terk edelim. <coughs> Onun için muhterem Müslümanlar, hepimizin medreselere ihtiyaç var. A'dan 70'e, 7'den 70'e, kadın erkek, hepimizin. Allah bu kalbi ona göre yaratmış. Allah Celle Celaluhu bu kalbi kendi dini üzere yaratmış. Huzur bu. Şöyle muhterem Müslümanlar düşünün, bir çamaşır makinesi alıyorsunuz, size kılavuz veriyorlar değil mi? Bu çamaşır makinesinin kılavuzuna uymazsan verim alabiliyor musun? Yünlüler ayrı yıkanıyor, beyazlar ayrı yıkanıyor, siyahlar ayrı yıkanıyor. Hepsinin belli bir derece ve sıcaklığı var. 60 derecede kazaklar yıkanabilir mi? Ne oluyor? Büzüşüyor. İşte bir çamaşır <coughs> makinesinin bile kılavuzsuz verim alamazsak, bu insanı yaratan Allah kılavuzsuz nasıl verim alabilir? Bu insanı yaratan Allah da kılavuz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i göndermiş. Kitap, Kur'an bizim çamaşır makinesinin kılavuzu gibidir muhterem Müslümanlar. Bu Kur'an'a uyduğumuz zaman dünyamızda mamur, ahiretimizde mamur. Onun için muhterem Müslümanlar, Kur'an'a döneceğiz. İslam'a döneceğiz. <clears throat> 1000 senedir bu topraklar Allah'ın kelamı haykırdı. Kur'an haykırıldı.
Kur'an okundu bol bol. Evlerimiz Yahudi ve Siyonizm filmleriyle kuşatıldı. Çoluk çocuğumuzun bedenine hükmediyoruz. Kızlarımızın bedenlerine hükmediyoruz. Oğullarımızın bedenlerine hükmediyoruz. Onların ruhları çalındı. Asıl olan insan ruhtur. Öldüğü zaman ruh ölmeyecek. Ceset çürüyecek. Ruhtur asıl olan. Çocuklarımızın ruhları çalındı 100 senedir. İslamsız, kitapsız yetiştirildi okullarda. Ne olur çoluk çocuğumuza sahip çıkalım. Çocuklarımızın ruh gıdasını verelim. Bunun yolu medresedir. Bunun yolu Kur'an'dır. Bari biz Kur'an'la tanışamadık. Kur'an bizim kalplerimizi sıkıyor. Namaz bizim kalplerimizi sıkıyor. Bari çoluk çocuğumuzu Allah'ın kitabıyla barıştıralım. İşte o zaman bayram bayram olur. Allah'la tanışmamış bir toplum hangi bayram olur? Biz Allah'ı terk etmişiz. Hristiyan ve Yahudiler terk ettiği gibi kalpleri katılaşmış diyor Allah bak ayette. Ne diyor Cenab-ı Allah? Fedâle aleyhimül emedü. Onlar uzun bir müddet sonra emellerinden diyor, uzun emellerinden, hayallerinden, planlarından, dünya planlarından dolayı fakasat kulubuhum ve onların kalpleri katılaştı. Hristiyan ve Yahudilerin kalpleri katılaştı. Ve kethiru minhum fasıkun. Onların çoğu fasıktır, yoldan çıkmıştır. Allah'ın gönderdiği kitap Tevrat ve İncil'i terk etmişler. Nefislerine uymuşlar. Siz de onlar gibi olmayın diyor Allah. Ne zaman diyor? O zaman elem ye'ni o vakit ne zaman diyor olacak diyor. Elem ye'ni lillezine amenu. İman etmiş olan ey Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti en tahşa kulubuhum li zikrillah. Allah'ı zikretmekle kalpleriniz ne zaman huzur bulacak? Ne zaman namazlarda zevk alacağız? Namaza ne zaman Kur'an elimize aldığı zaman Kur'an bizi sıkmayacak. Okudukça zevk alacağız. Muhterem Müslümanlar, Allah bizi uyarıyor. Yahudiler ve Hristiyanlar gibi dünyalaşmayın. Derdiniz sırf dünya olmasın. Ahirette var, kabirde var, mahşerde var. Kendimize gelelim. Allah bizi uyarıyor. Allah bizi uyanmak Rabbim nasip eylesin inşallah. Muhterem Müslümanlar, işte okuduğum ayeti kerime bizi Cenab-ı Allah kendine davet ediyor, çağırıyor. Ne olur Habib Edib'in getirdiği Kur'an'ın dışına çıkmayalım.
Bol bol Kur'an okuyalım. Kur'an için gözyaşı akıtalım. Bu Kur'an'ın hem gönüllerimizde taht kurması için, çoluk çocuğumuz Kur'an'ı sevmesi için, kızlarımız çarşafı giyebilmesi için, bizim Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme şu yüzümüzün benzemesi için, 100 sene önce bu topraklarda bir tane sakalsız insan yoktu. İşte Fatih Sultan Mehmet dedemiz, Yavuz Sultan Selim dedemiz, Kanuni Sultan Süleyman dedemiz, dünyayı Fatih Sultan Mehmet çağ açıyor, çağ kapatıyor. Ama neyle? Bu Kur'an'la, İslam'la, Kur'an'la şeref buluyor Türk milleti. Onlar da Türktü. Türk milleti Kur'an'la şeref buldu. İslam'la şeref buldu. Hazreti Muhammed'le şeref buldu. Şeref İslam'dır, Kur'an'dır. Ne zaman döneceğiz? Onun için muhterem Müslümanlar, işte dedemiz Fatih Sultan Mehmet, yüzünde sakal, başında sarık, ayağında şalvar, Resulullah'a benziyor dış şekli. İçi de Resulullah'a benziyor, dışı da Resulullah'a benziyor. Ama öyle bir noktaya geldik ki, bırak cemaati. Bugün müftüler ve imamlar bile sakal bırakmıyor. Cemaat ne yapsın? Ne hale geldik? Dört mezhebe göre jiletle kesmek haramdır. Sakal bırakmak sünnet değil. Sakalı uzatmak sünnettir. Bunu millete yanlış öğretiyorlar. Dört mezhebe göre jilette kestiğin müddetçe berber de haram parayı alıyor, sen de haram işliyorsun. Tıpkı üzümü ezip şarap yapan, satan yerler, yapanlar, içenler haram işlediği gibi sakalı jiletle kesen de haram işliyor, haram para kazanıyor, kestiren de. Dört mezhebe göre, mezhebe eğer takıyorsak tabii ki, dört mezhep de Kur'an'dan almıştır bu hükmü. Kafalarına göre İmam-ı Azam, İmam-ı Şafii uydurmamıştır. Demek ki neymiş muhterem Müslümanlar? Sakalı uzatmak sünnettir. Jiletle kesmek haramdır. Peki haramın tersi sünnet olur mu? Ya vacip olur ya farz olur. Demek ki sakalı bırakmak ne olur? Ya farz olur ya vacip olur. Bırakmak, uzatmak sünnettir. Bunu böyle bilelim muhterem Müslümanlar. Allah bizi haramları terk etmek Rabbim nasip eylesin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Rabbi, okumuş olduğumuz Hadid suresinin 16. ayeti kerime buyuruyor ki Allah'ım Celle Celaluhu, elem ye'ni, zamanı ve vakti gelmedi mi? Lillezine amenu, iman etmiş olan, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme iman etmiş olan Hazreti Muhammed'in ümmetinin zamanı gelmedi mi diyor Allah. Ne demek istiyor bak, Allah bizi uyarıyor. En tahşa'a kulubuhum li zikrillah. Allah'ı zikretmekte kalpleri huzur bulan, namazda huzur bulan, huşu bulan, kurban kestiği zaman Allah için zevk alan, sadakasını zekatını verirken Allah için zevk alan, Allah'la huşu bulan, Allah'la barışmış olanların zamanı ve vakti gelmedi mi? Zamanı vakti gelsin diyor Cenab-ı Allah. Uyanın diyor. Rabbim öyle olmak cümlemize Rabbim nasip eylesin. Ve mâ nezele minel hak. Hak olan o Kur'an, o Kur'an'ı bol bol okuyup kalplerimizin yumuşama zamanı ve vakti gelmedi mi? Geldi Allah'ım. Biz senin kitabını evde güzel işlemelerle asıp koymayacağız. Artık emekli abilere sesleniyorum. Emeklilik kabirde. Emekli olan abilere sesleniyorum. Her gün evimizde bir cüz Kur'an okuyalım. Ne olur evlerimiz nurlansın. Yapılan yemekler nurlu yemekler olsun. Huzur olsun. İşimiz ne? Adımız ne? Emekli oldun. Vaktin bol. Şu an kurban tatiline girdik. Ne olur evlerimizde birer cüz Kur'an okuyalım. Allah'ın Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salavat getirelim. İstiğfar edelim. Şöyle kendimizi bir toparlayalım. Geldik gidiyoruz. Bayramlar geliyor gidiyor. Bayramlar geliyor gidiyor. Bir gün kabre konduğu zaman bayramımız bitmiş olacak. Ne olur dertli olalım. Allah'ın kitabı için, Kur'an'ın için o kadar çalışalım ki hakiki bayramlar Allah bize nasip etsin. 1,5 İslam aleminin kan akmadığı zaman, Filistin'de on binlerce Yahudi Siyonizmin hapse koyduğu o kardeşlerimiz açlıktan, susuzluktan, ilaçsızlıktan şehit oluyor. O Müslüman kardeşlerimiz sırf Kudüs'ümüz için, ilk kıblemiz için, bizim için, onlar için dua etmeyeceksek hangi bayram? Bu taraftan Doğu Türkistan kardeşlerimiz 5 milyon Müslüman kamplarda Çin zalimi, Çin kafiri o kardeşlerimizi kamplara alıp işkencenin en üst seviyesini yapıyorlar. Her Müslümanın evine bir Çin erkek yerleştiriyorlar. Evlenmezsen kadına kıza senin kocanı, senin kardeşini öldüreceğiz diyorlar. Öldürüyorlar. Böyle dünyada böyle zulüm görmedi. Düşünün ki her birimizin evine bir Çin gencini yerleştiriyor devlet.
Ölsek daha iyi olur. Böyle bu kadar Müslüman kardeşlerimiz zulüm içindeyken bu taraftan sırf Irak'ta ve İran, Suriye'de, daha önce de söyledim, İHH'nın verdiği rapor 13 bin çocuk, muhterem Müslümanlar, hepimizin çocukları var, hepimizin torunları var. Allah için sizi bir an düşünmeye teşvik ediyorum. Irak'ta ve Suriye'de 13 bin çocuk evlerini yıktılar, Avrupa'ya sığınmışlar. 13 bin çocuk yok. Resmi kayıtlar, resmi olmayan bilmiyoruz. Peki nedir bunların sonucu? Bu çocukların böbreklerini alıp bu çocukları çöpe atıyorlar. Ey Muhammed'in ümmeti! Hangi bayramdan bahsediyoruz? Ümmet perişan. Ümmetin namusu Ebu Gurabe hapishanelerde binlerce Fatmalar, Ayşelerin ırzına geçtiler. Biz bunları bayramda tefekkür etmeyecek miyiz? Düşünmeyecek miyiz? Hangi günahlar işliyoruz da Allah bu ümmete yardım etmiyor? Bu ümmete bir çıkış kapısı vermiyor. Bu ümmet birleşmiyor. Bu ümmet bir araya gelmiyor diye şöyle tefekkür etmemiz gerekmiyor mu? Ya Rabbi ne olur Allah'ım sen bize hakiki bayramlara kavuştur ya Rabbi. Biz Hazreti Muhammed'in ümmetiyiz. Biz yetim ümmetiyiz. Biz Osmanlı'nın yetim torunlarıyız. Şehit Bayram Hocam öyle derdi. Bin defa ya Resulallah Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yoluna bin defa canın feda olsun. Bu şuurda Müslüman olmadıkça, yani Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği Kur'an'a, getirdiği yola, bu yol için bin defa canım feda olsun. Şuurunda Müslümanlar olmadığımız müddetçe vallahi billahi Yahudi Siyonizm bizi daha çok terbiye edecek. Allah bizi uyandırsın inşallah. Ya Rabbi şu bayramlarda bütün geçmişlerimizin kabirlerini nur eyle ya Rabbi. Allah'ım bize muhabbet ver ya Rabbi. Bize birlik ver ya Rabbi. Bize şuur ver ya Rabbi. 1,5 İslam aleminin birleştiği, Kur'an'ın anayasa anayasa olduğu gün, İsviçre'nin, İtalya'nın, Fransa'nın laikliği değil. 1000 senedir bu topraklarda Selçuklu ecdadımız Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla, Arabıyla şehit verdik. Sultan Alparslan 50 bin ordusuyla 500 bin Haçlı'yı yendi. Ama bir oldular. Bir oldular, Allah yardım etti. Allah çokluğa bakmıyor. Kalplerin birliğine bakıyor. Şu saflarda bir olduğumuz gibi gönüllerimizde bir olması gerekiyor. Rabbim ümmeti Muhammed'in birlik ve gönül birliğini Rabbim nasip eylesin inşallah.
Ümmetin kurtuluş günü eylesin inşallah. Bir dahaki bayramlar Kur'an'ın hakim olduğu, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin kabirde sevindiği, Allah'ın Resulüne her hafta amellerimiz gösteriliyor. Kur'an mahkum olmuş. Yavuz Sultan Süleyman dedemiz de halifelik vermiş olan bir milletiz. Yeryüzünün lideri yapmış Allah bizi. Yeryüzündeki 1,5 İslam aleminin başı etmiş bizi. Biz İngilizlerin oyunlarıyla halifeliği kaldırmışız. İslam alemi paramparça. Dua ediyoruz. Allah'ım ne olur Allah'ım. İstanbul'umuzda yeniden halifeliğin kurulduğu, Kur'an'ın hakim olduğu, 1,5 İslam aleminin birleştiği, bir Müslümanın bile burnunun kanamadığı o bayramlara bizi kavuştur Allah'ım. Bizi kendimize getir Allah'ım. Bizi Kur'an'ına seferber eyle Allah'ım. Kızlarımızı ve çoluk çocuğumuzu medreselere göndermeye bize nasip eyle ya Rabbi. Biz evlerde Kur'anlarımızı okuyacağız. Kalplerimizi cilalayacağız. Kur'an'la barışacağız. Namazımızı huşu içinde kılacağız. Kahvede alamadığımız zevki camide alacağız. Söz veriyoruz Allah'ım. Sen bizi affeyle ya Rabbi. İstanbul'umuzu büyük depremlerden, sel felaketlerinden, düşman istilasından sen muhafaza eyle ya Rabbi. Allah'ım bu abilerimizin ne dileği, ne ihsanı varsa sen hayırlısıyla ihsan eyle. Hepimiz dertliyiz. Çoluk çocuğumuzu ya Rabbi sen ıslah eyle ya Rabbi. Sözümüz baba olarak geçmiyor. Ne kızımıza geçiyor ne torunumuza. Allah'ım ne olur Allah'ım. Çocuklarımız cehennem, cehennem ameli yaşıyor Allah'ım. Fatmalarımız cehennem ameli yaşıyor Allah'ım. Sen onları yola getir Allah'ım. Kur'an sevgisi ver Allah'ım. Tesettür sevgisi ver Allah'ım. Nasıl olur Fatmalarımız, nasıl olur Ayşelerimiz açılabilir? Nasıl olur biz Fransa'nın, Yahudilerin, kafirlerin modasını alırız? Hazreti Muhammed'in kızı Fatma annemiz varken, Ayşe annemiz varken, Asya annemiz varken biz kafirleri neden moda alalım? Sen bizi dönder Allah'ım kitabına, Kur'an'ına dönder Allah'ım. Bütün geçmişlerimizin ruhu için, başta Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, gelmiş geçmiş peygamberlerimiz, gelmiş geçmiş evliyalarımız, şu güzel şehrimizde şehit olan Fatih Sultan Mehmet dedemizin askerlerinin ruhu için, Türkiye Cumhuriyetimizde şu güzel vatanımızı koruma için, Şehit düşen polis ve askerlerimiz için, bütün geçmişlerimizin ruhu için bayram değil mi? Onlara da bayram yaşatalım. Bir kelime-i şehadet gönderelim gönülden. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bir kelime tevhid ki yarın mahşerde teraziye konduğu zaman o terazi ağır basacak. Allah'ım bu kelime tevhidin ağır basmasını ile ama ağır basması için o amelleri de bize işletmek niyetiyle bir kelime-i tevhid getiriyoruz. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Bayramımız mübarek olsun. Bayram bayram olsun. İslam aleminin kurtuluşu olsun inşallah. El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا.